Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İstekler. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Irwin'i çıkarttık. Hemen hiç hız kesmeden dedim bir Irwin'i deneyeyim. Irwin güzel bir karta benziyor. Yani özellikleri güzel. Pikosu da var. Yan köyleri de kadro aldım. Şimdilik kadromuz bu şekilde çok tuhaf görünüyor. Donnarumma aşağı bakıyor ama kalsın. Suarez yerine Michael Owen'ı alırım. Michael Owen şu an daha iyi. Tony Adams, Fabio Cannavaro yerine alırım. Bastoni'yi alırım <laughs> Bauer yerine. Bayağı bir kadroda değişiklik yaptık. Çakıl kalmaya Bastoni verelim hızlı bir şekilde. Ya arkadaşlar klasman katmak gitgide zorlaşıyor. Yani inanılmaz güçlü rakipler geliyor. Yani görmüş olduğunuz gibi değil mi? <laughs> Yok bu arada gerçekten yani kadrolar gayet güçlü. Sol sağ sol sağ sol taraftan iyi geleceğiz. Kadrolar gayet güçlü oluyor ve rakipler cidden zorlu oluyor. Yani klasman kasmakta zorlanıyor muyum? Evet, zorlanıyorum bir tık çünkü ben alışık değilim. Uzun zamandır alışık değilim böyle uzun sürede sıralama kasmaya. Ama bugün bir dedim Irwin'i deneyeyim. Özellikleri güzel, tek attık zaten, biliyorsunuz reklam izlemeden geliyor. Geldiği gibi de benden bir videoyu çekelim dedim. Köllerimizi de aldık. Bakalım, umarım bol gollü bol pozisyon maç olur. Umarım kasmadan olmaz. Umarım bizim kazandığımız maç olur. Bu arada arkadaşlar bu videoya bir 15 like gelirse çok sevinirim. Elimden geldiğince sizin sevebileceğiniz içerikler çekmeye çalışıyorum. Öyle sürekli de klasma kasma videosu atmak istemiyorum. Böyle arada değişik içerikleri de ya çekmek istiyorum. Aklınızdaki fikirleri aşağı belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ben onlardan da içerik çıkartmaya deneyeceğim. Yani sizin de fikirleriniz burada çok önemli diyelim ve maçımıza başlayalım. Ben orta kafa oynamayı bilmiyorum pek. Yani deneyeceğim. Cidden orta kafa bilmiyorum çünkü yani orta kafa bana pek uyan bir stil değil. Sürekli sağdan gelip işte orta yapıp gol bulmaya çalışıyorsunuz kafacı oyuncunuzla. Tamam, Bastoni'yi de güzel kestik. Tamam. Tamam, rakip de. Köller abim. Köller abim. Şöyle ilk orta. Hadi be. Az daha atıyorduk. Helal be Irwin. Ya güzel mi? Güzel. Beleş de bir kart. Kullanmanız. Oy oy abi nasıl? İki kere çift konuş yaptım da orada yanlışlıkla. Tamam Irwin Irwin Irwin. Tamam. Ah be, bir türlü gol bulamadık. Anlamadığım şey benim niye stoperim basıyor. Trent Alexander-Arnold tamam. Irwin. Rakipte mi? Şöyle atsak 1-0 öne geçtik. Çok güzel. Çok güzeliz arkadaşlar. 1-0 öne geçtik. Irwin fena değil bu arada. Bu arada Irwin sağ ayaklı arkadaşlar. Yani düşünün bir de sol ayakla açıyorum ben ona. Gerçekten güzel. Sağ ayaklı, çift ayaklı bir bek. O da çok avantajlı yapıyor onu. Ah be, orada tekrardan bir Irwin falan yapabilseydim. Hadi Irwin. Offside. Heh. Orada kesin offside'tı çünkü gördüm orada bayağı ileride kaldı. Yamal.
Dediğim gibi Irwin'i çıkartırsanız bence kullanın arkadaşlar. Ya overall düşük olmasına bakmayın. Overall düşük olsa bile yani gördüğünüz gibi nasıl ortalar açabiliyor. Ki ben bir de orta kafa çok bilmiyorum. Eğer orta kafaya el alışkan olan varsa bence çok daha iyi oynayacaktır derken orada Bastoni. Tamam. Şöyle orta görsem rakipte top. Anlıyorsunuz arkadaşlar topun rakipte olup olmayacağını. Orada uuu, Donnarumma aşağı bakıyordu bir de, gördünüz mü arkadaşlar? Donnarumma çok iyi ya. Orada mesela şey olsaydı, bay olsaydı şu an santrayı yapıyorduk. Şöyle bakıyoruz. Gelir mi? Şu bakıyorum kim atacak diye. Vini'ye attı. Şöyle aşağı görsem çok güzel Irwin. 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 Orada Irwin'e bir şeyler yaptılar. Irwin kalktı düştü. Oo, Yamal. Tamam. Dondurma hiç gerek yoktu. Keşke elini alsaydın. Irwin orta sahaya da çok geliyor arkadaşlar. O benim dikkatimden kaçmadı. Ya sanki bir göbek futbolcuymuş gibi, göbek futbolcusuymuş gibi ve dayanıklılığı 101. 101 dayanıklılık yani sürekli git gel yapabilirsiniz. Ve hücumcu bekli yanlış hatırlamıyorsam. Aldık mı? Orada Irwin'i alıp gole gitmem. Irwin defansa da yardım ederim diyor. Hadi. Köller. Michael Owen. Uf, kalecisinden çok güzel bir kurtarış. Orada güzel geldik aslında. Owen'ı da düzeltmiş gibiler. Yani artık sağlam mağlam vuruyor. Şöyle köllerin olduğu tarafa. Haydi haydi Fletcher. Fletcher mükemmel bir gol. 2-0. Kornerden bulduk golü. Darren Fletcher'la. Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz. Bir de orta kafayla bir Irwin'le bir orta kafa yapabilsem. Tamam. Stoperi iyi çektirdi kendine ya. Tamam. Basacağım derken orada bir dakika. Dedi ki kardeşim nereye? Tamam. Irwin. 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 Tamam, çok güzel. Çok kötü vurdu Deco. İlk yarı büyük ihtimal bizim üstünlüğümüzle sonuçlandı. Gol yemeyiz daha diyorum. Of. Of. Irwin çok güzel gördük de. İlk yarı 2-0 arkadaşlar. Çok güzel goller oldu. Çok güzel pozisyonlara girdik. Irwin'i iyi kullanıyoruz bence. Ya baksana 6 şut çekmişiz ilk yarıdan. Yani Irwin fena değil. Aslında oradaki oyunculardan hangisi iş yapar? Rui Costa iş yapar, Irwin iş yapar. Diğer saha için pek iş yapacağını düşünmüyorum. Ama Irwin arkadaşlar kesinlikle iş yapar yani.
Dediğim gibi arkadaşlar overall'a bakmayın. Overall bazen yanıltıcı olabiliyor. Yani 100 olsun yani. Ne olacak yani? Size skor katkısı yapıyorsa kullanılır bence. Ben de mesela arkadaşlar 99 Urklume vardı Legend. Yani o 100 değil mesela. 100 bile değil. Ama çok iyi iş yapıyordu. Şimdi başladık körler. Tamam. Şöyle klasik. Tamamdır. Of, çok güzel ayak uzatmadım bir arası. Tamam, Bastoni, Bastoni. Yıkılmaz kaleyi açtın sen. Bastoni yıkılmaz kaleyi açtı arkadaşlar. Yıkılmaz kale de yani şöyle söyleyeyim. Takımınız eğer öndeyse yıkılmaz kale özelliğindeki oyuncular ekstra bir oynuyor. Derken körler. Ah be. Burada Irwin'le sonuna kadar gitmek istedim. Olmadı. Hadi. Ah, faul. Rakibe faul yaptık. Rivaldo. Rivaldo'nun big time kartı eskilerden bir kart. O da gayet güzel kartlardan. Oradan atabilir mi Arnold'la? Atabilir. Neden atamasın? Çok da güzel vurdu bence. Kalecimiz bence çift yumruk da yapmaz. Tamam, köllere doğru attık. Köller. Çok rahat. Çok güzel. Irwin. Hadi Irwin. Uf! Abi. Irwin neler yapıyorsun ya? Arkadaşlar Irwin neler yapıyor? Yok böyle bir şey ya. Kesin kullanın. Hadi be, keşke Owen'ı atsaydım. Tamam. Bir de Irwin gol atsa tam olacak. Tamam. Bastoni. Çok kötü pas. Çok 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 kötü pas. Hiç beklemeyecek pas. Tamam. Tamam. O kim? <laughs> Tony Adams. <laughs> Çok kötü. Tony Adams da biz sağlam denedik. Belki bir pike orta o da yapardı. Şöyle bir adam tutalım. Owen'la. Bir tık savunmaya aldı takımını. Bu saatten sonra neye aldıysa yani. Tamam, Fletcher, Rivaldo. Mbappe, Berkaç deneyecek. Johan Cruyff. Cruyff. Sağlam. Şık hareketler. Cruyff. Tamam. Irwin.
Adamsın Irwin. Irwin'le gol atmayı deneyeceğim. Hadi be, vurdurtmadılar. Irwin aldık mı? Hadi be. Kornerle çıktı Irwin'le pike yapalım. Çıktı hacı. Çok güzel. Irwin'i bu tarafa çekebilirsem güzel olacak. Çekeceğim. Taç kullanarak bu tarafa çekmeyi deneyeceğim. Oradan sonra pike bir orta açacağım. Tacı kullanan seç Irwin. Irwin gel. Ver kaç deneyeceğim Irwin'le. Hayır ya, çok yanlış kişi attık. Oy oy. Orada Rivaldo geliyor. Attı Luis Suarez'e. Luis Suarez içeri doğru çekti. Son anda Adams. Güzel. Maç zaten bizde arkadaşlar. Maçı kaybetmemizin şu andan itibaren imkanı yok. En kötü internetimizin bitmesi lazım. Arnold sağlam deneyecek. Bizim bir aramız yorgun. O kafadan yiyebiliriz. Tamam, Fletcher orada. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Gör şuradan. Irwin'i attım aslında. Irwin. Irwin. Ah be. İyi geldik. Irwin de yoruldu artık. Git gel yapa yapa derken. Yan Köller. 4-0 ve daha ne olsun arkadaşlar. Irwin kesinlikle kullanın diyorum. Yani bu adam manyak bir şey. İlk 11'inize bence girer. Benim ilk 11'ime girer, ben alacağım. Hiç yoktan ikinci yarı yenildiğim zaman orta kafaya gireceğim. Baksanız arkadaşlar. Yani maçın adamı Jan Köller oldu. 9 şut çekmişiz. Böyle bir istatistik yok. Irwin'e bakalım. Irwin de 7 alması. Aa, Irwin. Irwin neden bu kadar düşük aldı ya? Irwin. Adamsın Irwin diyorum. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi arkadaşlar, sizin de video içerikleriniz varsa istatistiklerim de bu şekilde. Büyük ihtimalle ilk 7-8 bine falan girdik. Sizin de eğer video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Onlardan da video çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada arkadaşlar <laughs> 200 aboneye çok az kaldı. Son 9 kişi arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Yani 200 aboneye hep birlikte ulaşalım diyorum ve artık görüşmek üzere deyip hoşça kalın diyorum.